Büyüklerinden dördü bir araya geliyorlar. En meşhur dört kutup. Birisi Süfyan-ı Servi Hazretleri, Rabiatül Edeviye Hazretleri, meşhur hanım evliya. Onun mürşidi Hasanul Basri Hazretleri ve İbrahim bin Ethem Hazretleri. Dördü aynı yerde. Düşün, dört güneş.
Hani amiyane tabirle Şampiyonlar Ligi gibi derler ya.
Bu, evet, yani bu sohbeti dinlemek lazım.
Evet.
Allah lütfetmiş. Sohbet ediyorlar. Konu bela. Bela üzerine konuşuyorlar. Süfyan-ı Servi Hazretleri diyor ki, ben ondan hoşlanırım ki Allah bela versin ve ben sabredeyim. Bu bana zevk veriyor. Daha ileriki bir mana mertebesinde olan Rabiatül Edeviye diyor ki, hayır diyor. Ben ondan hoşlanıyorum ki Allah bela versin ben şükredeyim. Sabrı bırak, şükür. Allah bela versin ben şükredeyim diyor.
Ne güzel oldu.
Daha ileriki bir noktada olan Hasanul Basri Hazretleri diyor ki, ben ondan hoşlanıyorum ki Allah bela versin ben telezzüz edeyim, lezzetleneyim. Ve fenafillahlık makamında en ileride olan İbrahim bin Ethem Hazretleri diğer üçüne diyor ki siz çok gerilerde kalmışsınız. E peki sen ne istersin? Ben onu isterim ki Allah o kadar bende olsun ve ben o kadar Allah'ta olayım ki verdiği şey bela mıdır, nimet midir bilmeyeyim. İncitilmek ne demek? Ne incinmesi? Sen var mısın ki inciniyorsun? Onun varlığının azameti karşısında başka bir şeyin varlığı mı var ki bir de incinecek?